Yanları falan var.
Arkadaşlar hayırlı günler. Ee, şimdi apartmanımızın önünde e, kebap yapıyoruz.
Şimdi adam
Burada da semaver yaktık arkadaşlar. Komşularla birlikte bugün e, hafta sonunu değerlendiriyoruz. Şunları bir çevireyim. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bir yandan da bunu çeviriyorum arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanıyorum. Burada da çayımız demlendi arkadaşlar. Arkadaşlar biz bahçede e, en son e, gördüğünüz e, üzere e, piknik yapmıştık. Kebap yapmıştık. Semaver yakıp çay içmiştik arkadaşlar. E, akşam oldu. Eve geldik arkadaşlar. Yine tekrardan yemeğimizi yedik. Şöyle gördüğünüz gibi bulaşıkları makineye attım arkadaşlar. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Şöyle. Etrafı toparladım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Biraz çamaşırlarım var. Onları onları katlayacağım biraz sonra. Size yeni akvaryumumuzu göstereyim arkadaşlar. Eşim çocuklar akvaryum almış. İçinde de beş tane balığımız var. Bu balıkların ismini de ailemizdeki üyelerin isimlerini koyduk arkadaşlar. Çocuklar çok istiyorlardı. Daha önce de e, su kaplumbağamız vardı arkadaşlar. Büyümüştü. Biz onu ırmağa bıraktık. Çocuklar çok seviyor. Hem bu korona e, şey günlerinde evde sıkıldıkları için bir hayvana ihtiyacımız vardı. Biz de ne alalım ne alalım dedik. En sonunda akvaryum almaya, balık almaya karar verdik arkadaşlar. Evi süpürdüm, sildim arkadaşlar. Şimdi biraz sonra da çamaşırlarım var arkadaşlar. Onları katlayacağım. Yerine yerleştireceğim. Sonra da kendimize çay hazırlayacağım arkadaşlar. Çay içeceğiz inşallah. Çamaşır sepetini getirdim arkadaşlar. Şu sehpayı da buradan kaldırayım. Arkadaşlar biraz çamaşırım vardı. Onları katlayacağım sizinle birlikte. Bunları sonra yerine yerleştireyim arkadaşlar. Şöyle oturayım. Biraz biraz açı dar oldu ama arkadaşlar artık idare edeceğiz. Telefonla çekiyorum çünkü.
Arkadaşlar dediğim gibi çok güzel vakit geçirdik komşularla birlikte. Oturduk hep beraber komşularla. Çocuklar da çıkmıyordu arkadaşlar. Çocuklara da değişiklik oldu. Çocukları e, aslında çekecektim. Kamerada gösterecektim arkadaşlar. Çocuklar izin vermedi çekmeme. Ben de o yüzden çekme, e, çekmeme kararı aldım. Çünkü çocukların onayı olmadan e, çekemezdim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere o günkü arkadaşlar e, soğan ekmiştim. Hava, hava da biraz soğuktu. Sulayacaktım. Belki yağmur yağar diye sulamadım. Belki yarın sularım arkadaşlar. Zaten ilk zaman can suyu vermiştim ona. Sizinle birlikte ekmiştik. Ben de merak ediyorum. Acaba soğanım kaç günde yeşerecek? Dört gözle bekliyorum arkadaşlar. İkinci günümüz bugün. Şöyle. Aslında şöyle yere de bırakabilirim. Halımın üzeri temiz zaten. Böyle yapsam daha güzel olacak. Arkadaşlar işte evde yemekti, bulaşıktı, bağ bahçe işleri işte sürekli böyle, hepimizde de öyledir arkadaşlar. Arkadaşlar perdemin üst tarafı kornişten çıkmıştı. Onu kızıma taktırdım. Merdivenle çıktı kızım. Ben çıkamıyorum. Malum işte bacaklarımdan dolayı dediğim gibi daha önce de konuşmuştum. Sıkıntılarım var. O yüzden kızıma e, taktırıyorum. Aslında korniş de taktırmam gerekiyor. Kornişlerimizin arası kırık. Onu düzelttirmem gerekiyor. Bir türlü kısmet olmadı arkadaşlar. Onu da inşallah en kısa zamanda kornişler değişecek.
Bugünkü de sohbet vlogu oldu arkadaşlar. Değişiklik oldu. Zaten evdeyiz arkadaşlar. Ne göstereceğiz? Ya evi göstereceğiz ya mutfağı göstereceğiz. Böyle vaktimiz gelip geçecek inşallah. Arkadaşlar e, güzel bir haber de aldım. Ablam eve çıkmış. E, eniştem oğlu kendi evine geçmiş arkadaşlar. Bir yeğenim, büyük yeğenim kaldı. Onda yoğun bakımda e, inşallah yoğun bakımda bakılıyor. Yoğun bakımda yatıyor arkadaşlar. İnşallah o da en kısa zamanda çıkar. Onda e, solunumunda problem ol, olunca mecburen yoğun bakım ünitesine kaldırmışlar arkadaşlar. İnşallah hepimiz dua ediyoruz. En kısa zamanda, tez zamanda sağlığına kavuşur. Ailesiyle birlikte yine eski, mutlu, huzurlu günlerine, sağlıklı günlerine döner diye ümit ediyoruz arkadaşlar. Hepimiz bu zaman zarfında çok üzüldük, yıprandık arkadaşlar. Gerçekten aileden birinin, e, tanıdık birinin, bir de en yakın akrabalardan birinin bu şekilde olması gerçekten can sıkıntıcı bir e, hal alıyor arkadaşlar, durum alıyor. İnsanları üzüyor yani. Ben ilk duyduğumda çok şok olmuştum arkadaşlar. Hani çünkü evdeler çocuklar. Yani nasıl korona olabilir diye insan aklına önce öyle geliyor. Sonradan ablamla eniştem çalışınca eve gelince tabii işler değişiyor. İşler farklı bir boyut alıyor. Yani onlar da tabii ki istemezdi çocuklara bulaşsın, kendilere bulaşsın ama mecbur bazı durumlar biliyorsunuz. Bazı durumlarda elimizden gelecek hiçbir şey yok. Sadece biz ne yapacağız? Tedbirimizi alacağız. Allah'a emanetiz. İnşallah Allah'ın izniyle de kötü günleri atlatırlar arkadaşlar. Ablam yavaş yavaş yemek yemeye başlamış. Eniştem de yemek yemeye başlamış. Ee, küçük yeğenim de inşallah o da öyle. Yavaş yavaş yemek yemeye başlamış. Tabii e, eskisi kadar hani çok sağlıklı değiller ama şu an yavaş yavaş kendilerine gelmeye başlamışlar. Bu da güzel bir haber benim için. Bizim için, ailemiz için arkadaşlar. Allah kimseye e, böyle abla, kardeş, yeğen acısı tattırmasın. Çok zor bir olay arkadaşlar.
Böyle kameranın önünde rahatça konuşuyoruz ama arkadaşlar biz de bizim içimizde yaşadıklarımız var, görmediklerimiz var arkadaşlar. Tabii bunu her şekilde size yansıtamıyoruz. Bu sadece sizin gördüğünüz e, tarafı. Bir de görmediğiniz tarafı var arkadaşlar. O da bizim içimizde kalıyor. Yüreğimizde kalıyor arkadaşlar. Bir de ben ablamı e, uzun süreden beri görmemiştim arkadaşlar. Koronadan, koronadan dolayı. Ablam bir de çalışıyor. Çalıştığı için hani her zaman görüşemiyoruz. Onun şeyi bana uymuyor. Benimki ona uymuyor. Bir türlü kısmet olmadı görüşmek. Korona ayırdı daha doğrusu arkadaşlar. Korona insanları sevdiğinden, kardeşinden, ablasından, abisinden, annesinden, babasından, yeğeninden ayırıyor. Allah bundan daha aşağı, daha e, şey şekilde düşürmesin insanları. Daha aşağıya düşürmesin. Allah'ım bundan aşağı koymasın. Buna da şükür diyoruz arkadaşlar. En azından sesini duyuyoruz. Görüntülü konuşuyoruz WhatsApp'tan. O da bizi rahatlatıyor. Bir nebze de olsa içimizi rahatlatıyor arkadaşlar. Tabii canlı görmek e, daha güzel ama şu durumda göremeyiz arkadaşlar. Ama ben şöyle yakın bir zamanda şöyle kapıdan da olsa, balkondan da olsa kısaca onu görüp tekrar gelmek istiyorum arkadaşlar. Ablam Adana'da oturuyor. Arkadaşlar ablam Adana'da oturuyor. Aslında çok uzak değil ama işte dediğim gibi çalıştıkları için daha öncesinde gidip gelme şey oluyor. Biraz sıkıntı oluyor. Herkesin de kendine göre işi gücü oluyor. Onun sağlıklı olduğunu bilmek bizi rahatlattı. Nefes aldığını bilmek, yemek yediğini bilmek bizi rahatlattı. Gerçekten çok güzel bir duygu arkadaşlar. Allah insanları sevdiği kişilerle sınatmasın. İnsanların sevdiğini de Allah'ım korusun, kollasın inşallah.
Bugün de sizinle birlikte arkadaşlar çamaşır katladık. Farklı bir şey oldu. Hem sohbet ettik hem sizinle birlikte çamaşır katladık arkadaşlar. Bunları da biraz sonra yerine koyarım. Gerçekten insan yoruluyor arkadaşlar. Yani oturduğum yerden yoruluyorum diyorlar ya. Gerçekten doğru yani. O söz gerçekten de doğru. Arkadaşlar ben çamaşırları tersinden e, böyle ters çevirip atıyordum makineye. Renkleri solmasın diye. Yani ters tarafını yapıyorum ki yani ön tarafındaki yazılar şeyler şey görmesin diye, zarar görmesin diye, solmasın yazılar diye. O yüzden tekrardan çevirmek zorundayım. Bu da büyük arkadaşlar. O yüzden ayağa kalkıyorum. Arkadaşlar bana YouTube kanalım olduğunu söylemiştim ben daha öncesinden. Arkadaşlara şey atmıştım. Bir tane arkadaşım var. YouTube'dan arkadaş olduğum bir bayan var. Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. Gülizar'ın Günlüğü diye. Size önerebilirim. İsterseniz onun da videolarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten emek veriyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Onun da kanalını, kanalının büyümesi için arkadaşlar, e, elimde kanalının büyümesi için elimden geleni yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben de yeniyim. O arkadaş da yeni. O arkadaş benden biraz daha sanki biraz daha şey biliyor arkadaşlar. Daha öncesinden YouTube kanalı açmıştı galiba. Şimdi lastikli çarşaf olunca arkadaşlar zaten katlayacağım. Biraz bunu katlamakta zorlanıyorum. Uçları lastikli olunca şöyle yapayım.
Dediğim gibi arkadaşlar, Gülizar'ın Günlüğü diye YouTube kanalı açmıştı arkadaşımız. İsterseniz ona da göz atabilirsiniz, bakıp e, like atıp beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. E, ben de onu çok destekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok hanımefendi birisi. E, doğal, içten. Hatta kendisine de yazdım. Sizi doğal ve içten olduğunuz için izliyorum diye. E, kendisi, kendisi de sağ olsun e, teşekkürlerini iletmiş. Allah razı olsun diye. Arkadaşlar hep işte diyorum, e, YouTube kanalı olan arkadaşlarımız birbirimizi gözetliyoruz. Birbirimize e, öneriyoruz. Zaten güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Size güzel şeyler sunmaya çalışıyoruz. Ben zaten içime sinmeyen hiçbir şeyi ekrana koymuyorum arkadaşlar. Hani YouTube'da e, paylaşmıyorum. E, ben bu işe girerken e, annemin, abimin, e, teyzemin oğlunun, öncelikle eşimin onayını alarak girdim arkadaşlar. Adım adım ilerlemek istiyorum. Emin adımlarla ilerlemek istiyorum arkadaşlar. O yüzden e, çok sık video atmıyorum farkındaysanız. E, içimden geldiği zaman çekiyorum. Onu editliyorum, kırpıyorum. Ondan sonra işe yaramayan yerlerini kesiyorum, bölüyorum işte arkadaşlar. Ondan sonra size e, sizin karşınıza o şekilde çıkıyorum. E, bu bütün yaptığım şeyleri e, önce diyorum eşimin onayından, sonra annemin, abilerimin onayından geçerekten, teyzemin oğlunun e, onayı geçerekten yapıyorum arkadaşlar. Güzel şeyler yapacağımı düşünüyorum. Güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum arkadaşlar hep birlikte. Ee, eğer siz de e, beni desteklemek istiyorsanız, e, beğeniyorsanız like atmayı, e, ayrıca e, kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. E, siz varsanız biz varız arkadaşlar. Siz yoksanız biz de yokuz. E, ben elimden geldiğince sizlerin beğeneceği vloglarla karşınıza geleceğim inşallah. Allah nasip kısmet ederse. E, bugünlük benden bu kadar, bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar yoruldum gerçekten. E, çamaşır sepetini kaldırdım, odaya koydum. Onu biraz sonra kamerayı kapattıktan sonra e, yerleştireceğim inşallah. Allah kısmet ederse arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte e, bir çay mı olur, kahve mi olur yapalım arkadaşlar. Beraber e, içelim inşallah. Çayımızın altını yakalım arkadaşlar. Şekerini azalttım çayımın arkadaşlar. Çünkü sürekli e, şeker kullanmak e, insanı hem kilo yapıyor hem halsiz yapıyor arkadaşlar. Ben onun farkına vardım. Arkadaşlar ben çayımı doldurdum. Şimdi biraz sonra salona geçeceğim. E, çayımı yudumlayacağım arkadaşlar.
E, katladığım çamaşırları yerine yerleştireceğim. Arkadaşlar umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, başka vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.